Diş hekimliği alanındaki çalışmalarıyla TÜBA Uluslararası Akademi Ödülünü kazanan Profesör Doktor Mutlu Özcan ödülünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Özcan birçok uluslararası ödül aldı ancak kendi ülkesinden takdir görmenin kariyerinde çok özel bir yeri olduğunu söyledi. Zürih Üniversitesi Diş Hekimliği Merkezi Direktörü olan Özcan, Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğrencilerle bir araya gelerek yeni teknolojiler üzerine sunum yaptı. Ödülün diş hekimliğinde seramik malzemeler, dijital teknolojiler ve geliştirdiği klinik protokollere dayalı çalışmalarının sonucu olduğunu belirtti. Türkiye'nin diş hekimliği eğitiminde güçlü bir klinik altyapıya sahip olduğunu vurgulayan Özcan, sürekli eğitimin önemine dikkat çekti.
Deniyor Türkçe olarak kazandım ama ülkemden aldığım bu ödülün tabii ki ve dünkü törenin kariyerimde ve hayatımda çok önemli bir yeri var. Çok fazla sayıda jüri üyelerinin takdir gördüğü ve diş hekimliğinden, mesleğimizden ilk defa verilmiş olan TÜBA Akademi Ödülü'ne layık görüldüm. Çalışmalarım daha çok diş hekimliğindeki malzemeler ve teknolojiler üzerine ve onların uygulamaları ile ilgili sonuçta halk sağlığına yönelik her türlü inovasyona kendimi adamaya devam edeceğim.
Sayın Mutlu Özcan hocamıza çiçek takdimi için.